Çok kıymetli özel çocuklarımızın aileleri, evlatlarımız, hepiniz bugün Dünya Engelliler Günü münasebetiyle toplandık. Aynı zamanda Engelli Koordinasyon Merkezimizin açılışını yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu yılda yine lezzetli bir etkinliklerle bir araya geldik. Bu etkinliklerimizin amacı engelli olan bireylerimizin sosyalleşme ve hayata uyum süreçlerine dikkat çekmektir. Çankırı'da birçok engelli kardeşimizin yaşadığını düşünürsek hizmet noktasının fiziki koşullarının uygunluğunun nedenle önemli olduğunu daha iyi anlarız. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün engelli olan bireylerimize karşı daha duyarlı olduğumuz ve onlarla yalnızca bir gün değil, her gün empati kurabileceğimiz bir dünyaya vesile olmasını temenni ediyor. Güzelliklerle dolu, engelsiz günler diliyorum. Sevgi varsa engel yoktur. Hepinize canı gönülden muhabbetlerimi sunuyorum.